Dostlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Videomuzun bu haftaki konu geçen hafta oyuncu klavyesi incelemiş olduğumuz Crown Micro markasının bu defa 7.1 oyuncu kulaklığı olacak. Geçen haftaki oyuncu klavyesi videosunu izlemeyen arkadaşlar için hızlıca bir geçiş yapmak istiyorum. Crown Micro markası Türkiye'ye yeni giriş yapmış bir marka olarak daha çok bünyesinde oyuncu ekipmanları bulunduruyor. Bunlar içerisinde tahmin edebileceğiniz gibi oyuncu mouse'u, oyuncu klavyesi, oyuncu kulaklığı, laptop soğutucusu gibi birçok ekipman bulunuyor. Crown Micro markasını da merak eden arkadaşlar için videonun açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan hızlıca erişim sağlayarak ekipmanlara detaylıca bakabilirsiniz. Gelelim biz videomuzun bu haftaki konuğuna CMGH-2103 modelli 7.1 oyuncu kulaklığı. Kutu tasarımına baktığımızda oldukça güzel, kompakt bir kutu tasarımı görmekteyiz. Turuncu renklerle donatılmış bir kulaklık arkadaşlar. 7.1 sanal ses sürücüsü kulaklık üzerinde mevcut. Ayrıca 50 mm'lik sürücüler olduğundan kutunun ön yüzeyinde bahsedilmiş ve 3 metre 20 santimlik oldukça uzun bir kablo yapısı var. Yani bu noktada baktığımızda kablo uzunluğu konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Ayrıca temiz ses iletiminden bahsederek mikrofon kalitesine burada vurgu yapılmış ve USB bağlantıyla tabii ki kulaklığı bilgisayarımıza bağlıyoruz. Gelin şimdi kulaklığımızı kutu içerisinden çıkartalım ve sahip olduğu görsel özelliklere bakalım. Daha sonrasında tabii ki donanımsal olarak da teknik özelliklerine bakacağız. Kulaklığın kendisi kutu içerisine havalı poşetlerle güzel bir şekilde yerleştirilmiş arkadaşlar. Bunun dışında kutu içerisinden bir adet kullanım kılavuzu kitapçığı çıkmakta. Ayrıca bir adet de driver CD'si çıkmakta arkadaşlar. Diyeceksiniz ki CD ne alaka, yani CD'li bilgisayarlar mı kaldı diye düşünebilirsiniz ama internetsiz ortamlarda bulunan arkadaşlar için bu gerçekten can kurtarıcı bir nokta. Şunu fark ettim, kutunun ön yüzeyindeki kulaklıkta kullanılan turuncu renkle kulaklığın kendi üzerindeki turuncu renk biraz birbirinden farklı arkadaşlar. Yani kutu üzerinde bir daha açık bir turuncu renk kullanılmış kulaklık üzerindeki renklerde. Burada kullanılan turuncu renk bence daha güzel ve göze hoş geliyor. Oldukça uzun bir kablo yapısı var arkadaşlar. 3 metre 20 santim uzunluğunda oldukça uzun bir kablo yapısı var ve USB bağlantısı da altın uçtu. Videonun en başında bunu söylemek istiyorum sizlere. Ayrıca 3 metre 20 santimlik kablo yapısı da örgülü yapıda arkadaşlar. Gayet de esnek bir yapıya sahip. Yani masanızın kıvrımlı bölgelerinden rahatlıkla kırılmadan geçiş yapacaktır. Ses kartı da kablonun orta tarafına doğru yerleştirilmiş arkadaşlar. Ses kartına baktığımızda burada ses alçaltma, yükseltme, mikrofonu kapatma ve aynı zamanda kulaklık üzerindeki ışığı kapatıp açmak için tuş bulunuyor. Kulaklığın tasarımı gerçekten çok çok güzel olmuş. Özellikle turuncunun bu tonuyla beraber Gümüş rengi arkadaşlar, kafa çemberinde bulunan gümüş rengiyle beraber ayrıca siyah kulaklıkta kullanılan ağır siyah renklerle beraber gerçekten çok güzel bir tasarım ortaya çıkmış. Kutunun ön yüzeyindeki tasarıma göre bence daha böyle minik ve kibar duruyor. Böyle kaba bir yapısı yok. Turuncu renkler arkadaşlar kafa bandında kullanılmış, mikrofonun uç kısmında kullanılmış ve kulaklığın yan tarafında ışıklandırma bulunan bölgelerde yine turuncu renkler kullanılmış. Ayrıca ped bölgesinin etrafında dikişli bölgelerde yine turuncu renkler kullanılmış. Renk konusunda gerçekten güzel bir tasarım ortaya çıkmış. Rahatlık testini de sizlere söylemek istiyorum. Üst tarafta arkadaşlar pedi çok yumuşak. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Kafa çemberinde bulunan ped gayet yumuşak bir yapıda. Yan taraflarda bulunan, kulaklıklarda bulunan pedler arkadaşlar ona nazaran bir tık daha sert. Yani üst taraftaki pede göre bir tık daha sert. Ve kulaklarınızı kapatma noktasında kulaklarınızı tamamen ped içerisine alacak oval bir yapıya sahip. Alt taraflarda ise arkadaşlar hemen hemen hiç boşluk yok gibi. Hatta ben şu an konuşurken sesimin %30'unu %40'ını rahatlıkla kesiyor yani. Kulaklarınızı tamamen saracak bir ped yapıya sahip. 264 gram ağırlığa sahip bir kulaklık olarak kafanızda hemen hemen kulaklığı hiç hissetmiyorsunuz. Sağ ve sol taraflardan baskı yok denilecek kadar az. Kafa bölgesinde ise baskıyı hiç hissetmiyorsunuz. Özellikle bu yumuşak pedin vermiş olduğu etkiyle beraber baskıyı hiç hissetmiyorsunuz. Özellikle uzun süreli kullanımlarda bu noktada ergonomik yapı çok önemli. Özellikle kafa bölgesine yapılan baskı kulaklıkta çok önemli. Bu noktada ise Crown Micro markası buraya gayet yumuşak bir ped koymuş arkadaşlar. Bu da gerçekten baskıyı en alt düzeye indirmiş. Kullanılan pedlerin yumuşaklığı arkadaşlar çok sert değil, çok yumuşak da değil ama kafa bandında kullanılan ped çok yumuşak bir yapıya sahip. Ayrıca deri petler kullanılmış. Deri petlerin dezavantajı kulaklarda arkadaşlar terleme yapıyor ama sesi bez petlere göre, kumaş petlere göre daha iyi bir şekilde hapsederek kulak bölgenizde böylelikle ses yalıtımını tamamen sağlamış oluyor. Kafa çemberini arkadaşlar kafanızın büyüklüğüne göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada ayar bölgesi var. Ayrıca kulaklık tamamen ABS plastikle tasarlanmış ama kafa çemberi bölgesinde metal kullanılmış arkadaşlar. Bu da tabii ki kulaklığın ergonomik ve esnek bir yapıda olması için yapılan tasarım. Gelelim kulaklığın teknik özelliklerine. Stereo bir kulaklık değil, 7.1 sanal ses sürücüsü var arkadaşlar. Zaten ses kartı gördüğünüz gibi kendi üzerinde yerleşik ses kartı ile beraber gelmekte. 7.1 Surround ses özelliğini kulaklığın programı sayesinde aktifleştirebiliyoruz. Program linkini ben videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan hızlıca erişim sağlayabilirsiniz. 50 mm'lik sürücüler kullanılmış. Kulaklıkta baktığımızda artık gitgide yaygınlaşan bir sürücü tipi 50 mm'lik sürücüler daha çok tabii ki oyuncu kulaklıklarında kullanılıyor. Ayrıca 32 ohmluk da bir empedans değerine sahip kulaklık, maksimum 40 mW'lık da bir ses çıkışı var kulaklıkta. Bu noktada baktığımızda oyunlarda veya müzik dinlerken veya film izlerken 40 mW'lık ses çıkışı rahatlıkla yetecek. Peki ses kasma noktasında 105 desibellik hassasiyet seviyesine sahip bir kulaklık arkadaşlar. Yani PUBG'de, CSGO'da, Valorant'ta rahatlıkla ses kasabilirsiniz. Üst kattan gelen sesleri, alt kattan gelen sesleri, sağınızdan, solunuzdan, önünüzden, arkanızdan gelen sesleri rahatlıkla kasabilirsiniz arkadaşlar. Bir haftalık kullanım deneyimime dayanarak söylüyorum bunları. Gelelim oyuncular için en önemli donanımlardan bir tanesi olan mikrofona. Şu an ses kaydını kulaklığın mikrofonu üzerinden gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Mikrofona baktığımızda sabit bir mikrofon, sadece aşağı yukarı şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Bazı mikrofonlar biliyorsunuz esnek oluyor. Esnek yapıda değil, yukarı aşağı şekilde ayarlayabiliyoruz mikrofonu. Mikrofonda gürültü önleme özelliği mevcut arkadaşlar. Ayrıca mikrofonu açma kapatma noktasında ses kartı üzerinden mikrofonu kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle hızlı bir şekilde mikrofonu açıp kapatabiliyorsunuz. Dip ses noktasında Discord'da veya oyunlarda herhangi bir dip ses olayı yok arkadaşlar. Ses şiddeti noktasında ise karşı tarafa yeterince ses gittiği söylendi bana. Discord'dan görüşmeler yaptım. Ayrıca oyun üzerinden yine görüşmeler yaptım. Ses kalitesi noktasında karşı tarafa gayet temiz sesler iletiyor. Işıklandırmasından da hemen bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Baktığımızda kulaklığın sağ ve sol taraflarında ışıklandırmalar olduğunu görüyoruz. Ayrıca mikrofonun uç kısmında da yine burada turuncu bölgede ışıklandırma var arkadaşlar. Sadece turuncu renkte yanıyor. Herhangi bir renk değişikliği yok. Baktığımızda gerçekten kulaklığın kendi turuncu rengiyle beraber güzel bir görsel ortaya çıkmış. Gerçekten tasarım anlamında ışıklandırma da güzel olmuş. Videonun açıklamalar kısmına ben programın linkini bırakıyorum arkadaşlar. Oradan hızlıca erişim sağlayıp indirebilirsiniz. Programa baktığımızda gayet anlaşılır, sade bir arayüze sahip. İlk olarak ana sayfada bizi gördüğünüz gibi ana ses karşılamakta. Buradan sağ sol olarak da yine kulaklığımızın ayarını yapabiliyoruz. Buradan kilidi açmanız gerekiyor ve sağ sol şeklinde gördüğünüz gibi kulaklığa giden sesleri ayarlayabiliyorsunuz. Burada sol tarafta gördüğünüz gibi ses var ve mikrofon kısmı var. Sese girdiğimizde 7.1 çevresel sesi burada görüyoruz. Kutucuğu tıkladıktan sonra 7.1 de sizde etkinleşmiş olacak. Yine sol taraftaki ses ayarlarına girerek burada equalizer bölgesi var. Burada kutucuğu tıkladıktan sonra istediğiniz ses ayarlarını yaparak kendi equalizer'ınızı oluşturabilirsiniz ve kaydedebilirsiniz. Veya burada hazır ses modları var arkadaşlar. Buradan istediğiniz ses modunu, dans modu, rap modu, metal modu, caz modu, rock modu gibi modlar var. Bunlardan istediğinizi aktifleştirerek o şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Yine sol tarafta gördüğünüz gibi mikrofon ayarı var. Mikrofon kısmına da çift tıklayarak buradan mikrofon ses seviyesini, şiddetini buradan ayarlayabilirsiniz. Günün sonuna geldik dostlar. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın. Bana video desteğinizi gösterin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.